Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mısır gevrekli kurabiye paylaşacağım. Hemen malzemelerimize geçelim. iki yüz gram yağımı bu şekilde erittim. bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta. Bunu bir karıştıralım. bir su bardağı pudra şekerim. üç su bardağı nişasta. Önceden ayarlamıştım. Bir paket kabartma tozu. Karıştıralım bunları. Bir buçuk su bardağı unum var. Şimdi yoğuralım hamurumuzu. Bir buçuk su bardağı arkadaşlar un az geldi. Un kalitesine göre değişebiliyor. Onun için bir su bardağı daha ayarladım. Toplamda iki buçuk su bardağı un gitti. Bu şekilde yuvarlayarak tepsimize dizelim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi yaptım. Şimdi üzeri kızarana kadar fırına gönderelim. Evet arkadaşlar, kurabiyem fırından çıktı. Soğudu tamamen. Üzeri için kullanacağım. E, sürülebilir çikolata koydum. Kahvaltılarda tükettiğimiz bir buçuk kaşık. Şöyle bir pakette çikolata kullanacağım. Benmari usulü eritelim. Ben mikrodalgada eritiyorum daha doğrusu. Eriteyim. Çikolatamı birbirine yedirdim. Şöyle bir miktar yağ akıtıyorum. Bir yemek kaşığı kadar. Bir kase de mısır gevreğim var. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim bitti. Yarısını, yarısına kadar buladım. Yarısını komple yaptım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma destek olup abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.